Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selamlar. Samsung Galaxy A31 batarya değişimi nasıl yapılır sana göstereceğim. Öncelikle cihazımın arka kapağını çıkarmanız gerekiyor. Arka kapağını çıkardıktan hemen sonra cihazın üzerindeki bulunan tek tek çıkan cıvataları yerinden çıkaracağız. Hemen sonra tırnak yardımıyla birlikte cihazın ara filmi bu şekilde çıkardıktan sonra arkadaşlar ısıtırarak bir şekilde çıkarılması gerekiyor. Hemen sonra arkasındaki bataryayı ucu yassı olan şeylerle çıkaracağız. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha sonra çıkaracağınız bataryayı yerine yeni takacak batarya ile cihazın aynı şekilde ve aynı sokete uyumlu bir şekilde hafif bir şekilde bastırmanız gerekiyor. Tık sesi gelmeyene kadar lütfen cihazın soketini zorlamayın. Yoksa anakart üzerindeki batarya kolektörünü bozarsanız bu şekilde masrafınız iki katı olur. Hiç gerek yok. Ve daha sonra cıvatalarımızı takarak müşterimize telefonu teslim edebiliriz. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.